Selamlar arkadaşlar, ben Mert. U F C beş Viking kariyerimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümümüzde W F A'de iki dövüşe çıkmıştık ve Mirakel iki rakibini de kolayca boğarak evine yollamıştı, paketlemişti. Bu organizasyonun adam olmadığı çok aşikar bir durumda. Yani burada çer çocuk dövüyoruz hocam, yarım yıldızlı adamları dövüyoruz. Yani size şöyle sıradaki rakibimizi de gösterelim. Elliot Ross, yani yarım yıldızı var. Yani şu an abartmıyorum. Beni oyna yap. Benim bu adamdan bir farkım olmaz. Bana da yarım yıldız verirsin yani. Özelliğine de bakalım, güreşçiymiş. <laughs> Lan sen güreşçi olsan ne olacak yani, ne yapacaksın kardeşim? Yani bu adamı da büyük ihtimalle parçalayacak Mirakel. Bu arada sıralamaya da girdik. Evet, bir önceki dövüşümüz sıralamadan birisiyleydi. Ve e, sıralamaya <laughs> on dördüncü sıradan kapıyı tekmeleyerek giriyor Mirakel. Ee, sıradaki rakibimiz de Elliot Ross. Bu arada karnesi fena değil aslında, dokuza bir ama hiç fark etmez hocam. Bu arada bu hangi ülkenin bayrağı lan o? Evet, ilk kez böyle bir bayrak görüyorum. Bilenler yoruma yazabilir. Biraz da genel kültür hocam. Acaba biz U F C'ye ne zaman gireceğiz? Onu da merak ediyorum. Yani burada kaç dövüş yapmamız lazım? İlla ki kemerimi almamız lazım. Bu arada bazı gelişmeler oldu Ayıboğan ve Mirakel arasında. Onları da hemen size aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz ki Mirakel'in annesi çok hasta. Yani şu anda ölüm döşeğinde, ameliyathane yatağında iki yüz bin dolara ihtiyacı var ameliyatı için. Fakat Mirakel U F C'ye giremediği için e, yakın zamanda bu parayı toplayabilecek gibi gözükmüyor. Ama annesinin bekleyecek vakti yok. Durumu gitgide kötüleşiyor. Bunun üzerine Ayıboğan yaptı yine babalığını, imparatorluğunu yaptı ve çıkardı iki yüz bin doları masaya vurdu kardeşim. Mirakel de tabii bir mahcup oldu, bir böyle bir boynu eğildi. Ayıboğan Mirakel'in omzuna elini attı. Kardeşim kaldır kafanı dedi. Senin utanacak bir şeyin yok dedi. Bu parayı alıyorsun, anneni doğrudan e, tedavi ettiriyorsun kardeşim dedi. Senden e, bu paranın karşılığını istemiyorum. Yani bunu bir borç olarak düşünme. Senden tek bir dileğim var.
Bir tek dileğim var. Hey hey mama said the way you move, gonna make you sweat, gonna make you groove.
U F C hafif ağır siklet kemerini kazanman, U F C şampiyonu olman dedi. Ve Mirakel de bunun üzerine koç sana yemin ederim ki, artık söz de vermedi, yemin etti. Koç sana yemin ederim ki o altın kemeri senin omuzuna koyacağım. O kemeri sana getireceğim dedi. Yani Mirakel ve Ayıboğan arasında böyle bir diyalog geçti. Şu anda Mirakel bambaşka bir motivasyona sahip. Koçuna verdiği bir yemin var. Ee, Ayıboğan da babalığını yapıp iki yüz bin doları verdi. Tabii ki e, kemeri kazanmak için öncelikle bu illet organizasyonundan çıkmamız lazım hocam. Ve hemen sıradaki dövüşümüze geçelim artık. Bu arada evet, ezan başladı sanırım, biraz bekleyelim. O sırada Mirakel de bir gusül alsın, bir abdest alsın, maçtan önce iyi gelir.
Gökten pezevenk yağsa sana ayna düşer, bilmem anlatabildim mi?
Bir keşfetten ayar yemediğimiz kalmış diye. Bana mı diyorsun kardeşim? Ve dövüşümüz başlıyor. Elliot Ross, Kanadalı bir güreşçi. Bakalım Mirakel yine hızlı mı başlayacak? Rakibin üstüne çullanarak mı başlayacak derken o rakipten karşılık geldi. Kardeşim duyduğuma göre sen de güreşçiymişsin. Ee, bakalım, bakalım seni bir test etmek isterim açıkçası. Gel bakalım deli olan, gel bakalım. Gel bakalım kim daha iyi güreşçiymiş göreceğiz derken. Evet, savundu. Savundu. Pekala, pekala, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hop, bir yüksek tekme. Evet, koşarak geliyor. Kaçma kardeşim, bu çok geriye adımlıyor ya. Şu anda büyük ihtimalle Mirakel'den çekilmiş durumda yumruklarından ve direkt çıktı Mirakel. Oo. Yani bu adam güreşi iyi büyük ihtimalle ama ayakta sıfır gibi direkt bir iki yumrukta yere yattı ve hemen yerdeyiz hocam. Hemen yerdeyiz. Evet kardeşim, güreşçiydin. Ne oldu? Sesin solun çıkmıyor bakıyorum. Şöyle bir kalkalım. Oh, başladık hocam. Başladı. Bizim mesai başladı. Evet. Kardeşim senin boynun ne güzel duruyor öyle ya. Böyle kalın falan böyle. E, tam böyle giyotinlik duruyor açıkçası. Böyle şuradan bir bakılınca şu arkadaşa bir giyotin taksak mükemmel olur. E, Mirakel bu bölümden önce e, giyotinlerine bayağı çalıştı. Üzerine bayağı düştü. Biliyorsunuz önceki dövüşlerinde çok denedi ama bir türlü o giyotinle bir submission'a ulaşamadı. Bu dövüşte umuyoruz hocam. Yani kardeşimizin de güzel bir boynu var. Bu boyuna bir giyotin gider hocam. Bu boynu bir kopar Mirakel yakaladı gibi. Abi yine kaçtı. Yine kaçtı. Alacağım abi o giyotini ya. Alacağım ya. Hadi. Tuttum abi. Tuttum abi. Tuttum. Abi al şunu, aldım. Mükemmel oğlum. Mükemmel. Evet, çok iyi. Kopar onun kafasına. Çok iyiyiz abi. Çok iyiyiz. Bir tane daha lazım oğlum. Bir tane daha lazım. Bir tane daha yaka- bir kere daha yakalarsak o adamın kellesi bizim elimizde kalacak. Hadi. Hadi oğlum dön. Dön. Çok güzel. Oltaya düştü. Oltaya düştü. Yine <laughs> sıktı. Hadi abi geliyor mu? İlk giyotinimiz. Çok istiyoruz. Kaçtı. Kaçtı. Alacağım. Alacağım abi o giyotini. Hadi oğlum. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Tuttum seni. Kaçamazsın. Koparacağım o kafanı. Evet, kopar kafasını tuttu. Evet, pes ediyor. Pes ediyor. Sonunda giyotin dördüncü seviye oldu. Evet, mükemmel. Sonunda yani biliyorsunuz geçen bölümde de çok aramıştık bu giyotin bitirişini. Sonunda alıyoruz. Mükemmel yer aldı. Yani bilmiyorum fark ediyor musunuz ama Mirakel gerçekten bambaşka bir seviyeye geldi şu anda. Hani ilk bölümüne bakıyorum. Biliyorsunuz hakem kararına giden bir dövüşçü de vardı. Ama o dövüşten sonra gerçekten ee, çok geliştirdi kendini. Şu anda tüm dövüşlerini bitiriyor ve domine ediyor.
Tabii ki Ayıboğan'a verdiği yeminin de etkisi var gibi. Ve abi hiç hasar almadan dövüşü bitiriyoruz. Mükemmel performans hocam. Bakalım sıradaki rakibimiz kim olacak? Artık bir şampiyonla dövüşelim ya. Aha bizim adam geldi. Bu hangi ülkenin bayrağı abi ya? Gerçekten çok merak ettim şu anda. Ama ben bu adamla dövüşmeyeceğim. Çünkü bir önceki dövüştüğümüz adam da zaten sekizinci sıradaydı. Yani o sekizinci sıradaki adamı iki dakikada bayılttık hocam. Kafasını kopardık. Abi şimdi on birinciyi veriyor. Ya bizimle sen maytap mı geçiyorsun kardeşim ya? Adamları yok ediyoruz, paramparça ediyoruz. Bizim şampiyonla dövüşmemiz lazım. Bir an önce U F C'ye gitmemiz lazım ya. Neyse abi bu dövüşten sonra umarım hak ettiğimiz o kemer maçını alırız. Bu arada şöyle bir dövüşçü çağıralım. U F C dövüşçüleriyle antrenman yapabiliyoruz. Alexander Rakic'ten question mark tekmesi öğrenebiliyoruz. Yani soru işareti tekmesi. Ayıboğan kariyerini izleyenler bilir. Ayıboğan'ın da çok kullandığı bir teknik, e, rakiplerine soru işaretini takmayı çok severdi. Burada Mirakel'de ilk öğreneceği hareket şu anda soru işareti tekmesi olacak. Atamadık hocam. Gel bakayım Rakic. Of güzel. Bir tane daha güzel. Bu arada Rakic de bizim sikletimizde U F C'de, yani biz U F C'ye gittiğimizde potansiyel rakiplerimizden biri. Yani, e, şu an büyük ihtimalle bize küçümseyici bakışlarla bakıyor. Kim bu serseri diyor, kim bu paçoz diyor ama e, göreceksin kardeşim, göreceksin. U F C'ye geldiğimde aman karşıma çıkma yani. Aman karşıma çıkma. Şöyle bir soru işareti daha bak, sıçrayan dizler falan atıyor. Hop güzel. Bir tane daha güzel. Tabii U F C dövüşçüleriyle antrenman yapmamız önemli. Çünkü yani bizim de yolumuz U F C. Burada bu antrenmanlarda kendimizi test edebiliriz. Hoppala evet sarsıldı, nakavt mı edecek, nakavt mı edecek? U F C'ye benim girmek benim hakkım diyor kardeşim diyor. Yani gördünüz abi U F C'deki adamı nakavt etti, antrenmanda nakavt etti. Mirakel abi Dynamite, gör bunları kardeşim, gör. Biraz dövüşümüzü hype'layalım. Acaba hype'lamadığımız için mi daha üst sıralardan birini vermiyor organizasyon bize? Biraz dövüşleri hype'layalım, biraz e, ünümüz şanımız artsın. Daha telefonun iyice adından haberi olmayan Mirakel e, ilk tweetini attı gördüğünüz gibi. Alışacak tabi, alışacak, modern hayatta yavaş yavaş alışacak. Bu arada antrenmanlara da metro ile gidiyor Mirakel. E, normalde tabi Ayıboğan istese bir araba verir Mirakel'in altına ama Mirakel'in o e, hırsını öldürmek istemiyor, o başarı hırsını. Şimdi Mirakel'in altına bir araba verse başarı hırsı e, kaybolabilir, azalabilir. Ayıboğan kendisi nasıl zor yoldan, efendime söyleyeyim, kimse ona yardım etmediyse Mirakel'e de aynı şekilde bu zor yolları, bu engelleri aşarak bir şeyler başarmasını istiyor. Bu yüzden e, şu anda antrenmanlara metro ile gidip, gelip gidiyor kendisi.
Hatta bu, bu antrenmana gelirken ee, metronun kapısını, kapısını tekmeleyerek atmış Mirakel. Çünkü alışık değil metrolara falan, böyle teknolojik hayata alışkın değil. Yani bu adamın tek bildiği araç gereç Viking gemisi hocam. Yani arabaymış, uçakmış falan, bunların icadından haberi yok. Yani bu arabaları, böyle metroları karada yürüyen e, Viking gemileri olarak görüyor. Bu da metroya binince tabii bizimki korkmuş. Bu gemi niye bu kadar hızlı gidiyor diye. Halbuki metro, metro tabii ki hızlı gider ama icadından haberi olmadığı için Mirakel e, birazcık durumu garipsemiş ve kapıyı kırmış. Dördüncü dövüşümüz W F A'de. Sanırım dördüncü dövüşümüz. Yo beş mi dört mü? Neyse kaçıncı dövüşümüzse dövüşümüz bilmiyorum artık. Ee, ama e, bu dövüşü de tabii ki en hızlı şekilde bitirmek için geliyoruz hocam. Yumruklarla başladık. Bu rakip sanırım e, striker. Ayakta dövüşen bir dövüşçü. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama bizim amacımız her zamanki gibi hocam, E, rakibin kellesini koparmak ve alamadık. Alamadık. İyi savunma rakipten ve güzel de bir tekme. Evet. Bu rakip biraz sağlama benziyor. Yani diğerleri gibi e, böyle çok çöpe benzemiyor açıkçası. Birazcık bize zorluk çıkartacak gibi güzel de bir kombinasyon yaptı. Pekala, pekala. Yumruklar sol sağ. Birazcık boksumuzu kullanalım. Yani tabii güreş ağırlıklı bir kariyer olacak bu ama e, ayakta dövüşmemizi isteyen arkadaşlarımız da oluyor. Rakiplerimizi ayada, arada e, ayakta da parçalayacağız yani. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir clinch'i aldık. Ah. Sen bana bir enseni ver hocam ya. Senin o ense tıraşın ne biçim öyle? At kuyruğu mu bıraktın sen kardeşim? Hayırdır? Yani iki bin sekizde değiliz kardeşim ya. Az modayı takip et ya. Gerçi bunu söyleyenin Miracle olması da e, biraz ilginç. Yani metroyu bir Viking gemisi zanneden bir adamın söylemesi. Neyse. Hocam bu kadar oyun yeter. Ben seni yere alayım. Oo, savurdu. Bu adam ayakta da yerde de iyi gibi gözüküyor şu anda. Hop şunu bir ye. Yani kardeşim ben seni ayakta da nakavt ederim. Hatta bak yeni bir hareket öğrendim. Oh! Bak senin kafana ne güzel uydu. Hiç sıkıntı değil yani. Hiç sıkıntı değil. Kendini yere aldırmazsan hani ayakta da kafanı ezebilirim yani. O hizmetimiz de mevcut.
Hop, gövdeye bir aparkat. Güzel. Tabi bizi clinch'e aldı. Gel kardeşim gel. Gel getir kafanı oğlum, getir kafanı. Of, gövdeye güzel güzel, gövdeye <laughs> mükemmel. Bir de e, diz kafasına gelir mi? Getir o kafayı. Getir. Of. Getir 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 kafanı bana, getir o kafanı. Getir o enseni getir. O at kuyruğu enseni getir. Ha? At kafası gel bakayım buraya gel. Of, bir dirsek geliyordu. Öyle atılmaz kardeşim gel. Hop, bir dirsek de clinch'te güzel işler çıkartıyor. Mirakel'in clinch'i de iyi biliyorsunuz. <laughs> Ayı boğanı elense çekmişliği de vardır yani, bilen bilir. Son on saniye soru işareti tekmesiyle yere yatırıyor rakibini ama süre yetmedi hocam. Süre yetmedi. Yani ayaktaki marifetlerini de görüyorsunuz Mirakel'in. Bu adam ayakta da dövüşebiliyor hocam. Bunu da göstermiş olduk. İkinci rounda geçiyoruz hocam. İkinci rounda geçiyoruz. Artık ben seni alayım yere. Abi bak, yere alsan hızlıca bitireceğim işini ya. Hani hiç acımadan acısız bir şekilde senin boynunu tutacağım. Boğacağım seni, olacak bitecek. Yani sen bu kadar niye naz yapıyorsun anlamadım ki. Uf of, tam yarılmış yerine bir de dirsek. Hocam ben bu lavuğu galiba ayakta bitireceğim. Yani sen madem yere gitmek istemiyorsun kalk. Kalk, of bir dirsek daha, felaket yarayacağım oraya. Şu anda var ya gözü çıkacak neredeyse. Görüyorsunuz. Hop bir de döner dirsek. Oo, yine yedi. Yine yedi. Ellerimi kullanmıyorum diye şovuna başladı. Şovuna başladı derken karşılıklı. Oo, bir de aparkat. Aman. Aman ne oldu? Sinirlendin mi lan? Gavat. Gavat. At kuyruğu sinirlendin mi? Uf. Geliyordu az daha, evet. Yani hocam şu anda Mirakel stilinden çok alakasız bir şekilde dövüşüyor. Hop bir çelmede yani adamın takedown savunması çok sağlam hocam. Çok sağlam takedown savunması var. Yalnız bizim de gözümüz hafiften bir şey olduğu gibi. Hop. Bak bir de beni yere almaya çalışıyor. Bir de beni yere almaya çalışıyor. Gel kardeşim şuraya. Heh, heh. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Yok abi. Adamın harbi sağlam, savunması sağlam. Uf. Lan yat aşağı.
Oy, güzel kaçtık. Yalnız bizim gözümüzde kötü bir hasar var. Hem de ameliyatlı gözümüz hocam. Şimşek çarpan gözümüz lan, atır aşağı, atır aşağı. Sen kime vuruyorsun? Evet, yatırdı yere sonunda, yatırdı yere ve kafasını parçalıyor. Of, kafası patladı ve <laughs> hakem zar zor aldı elinden. Zar zor aldı. Yani kardeşim inat etmeyeceksin bu kadar ya. Yani emin ol seni yere alsam, kafanı boğsam bu kadar acı çekmeyeceksin ya. Burada uf, kroşeyle felaket uyutuyor. Yani o at kuyruğunu da bir tıraşla, tıraşla. Yılı iki bin sekiz değil kardeşim. Evet, burada dövü, burada of. Tam o kafasının açılan yerine, açılmış yerine bak, bilerek oraya eğim alıyor. Acımasız <laughs> vahşi bir adam bu. Vahşi bir adam. Yani bir Viking neticede. Ve dövüşümüzü teknik nakavtla kazanıyoruz. Ve on üçüncü sıraya yükselmişiz bu galibiyetimizin ardından. Yani çok yavaş yükseliyoruz bana kalırsa. Umarım sıradaki dövüşümüz artık bir kemer maçı falan olur diyeceğim de on üçüncü sıradayız. Yani bilerek mi bizi yükseltmiyorlar kardeşim? Anlamadım. Ya lütfen. Nerelisin belli değil. Somalili mi bu? Nereli? Dön kabilene geri dön kardeşim ya. onuncu adamla ben dövüşmem bu saatten sonra ya. Hadi adam gibi. Bu W F A'nin başkanı kim ya? Bu başkanı kim yani? Gidip Miracle şu an o kadar sinirlendi ki yani o bu W F A'nin başkanını bulsa kan kartalı yapacak ona. Ulan bak şuraya bak ya. Şuraya bak. Bak bak. Şu dövüş geçmişine bak. Bu W F A'deki ilk dövüşümüz. Hadi hakem kararına gitti. İkinci dövüş submission, üç submission, dört submission, beş knockout. beş dövüşlük galibiyet serimiz var ve dördünü bitirdik. Hem de tecavüz ettik rakiplerimize. Artık bana da bunu söylettiniz. Yani domine değil, tecavüz ettik. Ve hala kardeşim biz on ikinci adamla dövüşüyoruz ya. Şuna bakar mısın ya? Bu arada bu rakip biraz sağlammış. üç yıldızı var. Adamı biraz küçümsedik ama boksör. Çok güzel. Ben bunu, ben buna giyotini takarım hocam. Hatta şöyle U F C'de benim böyle jiu-jitsu çalışabileceğim Misha Çirkinov var. Evet. Gel bakayım kardeşim. Seninle biraz bir jiu-jitsu çalışalım. Bu da yine U F C'den bir dövüşçü. E, potansiyel rakibimiz U F C'deki. Hem de bir gözdağı verelim kendisine yani. Şu anda e, geleceğini U F C şampiyonuyla antrenman yapmak bulunmaktasın. Şu an biliyorum beni ciddiye almıyorsun ama alacaksın. Alacaksın, merak etme. Şimdi üçgen boğması yapacağız ama sanırım rakibin üstüne çıkmamız lazım. Şöyle çevirebilir miyiz? Çevirdik. Abi Miracle harbiden çok güçlü adam ya. Bu karşımızdaki de bir güreşçi bu arada. Triangle dediği acaba arm triangle mı ya? Bakalım. Yo, bu değil. Bu değil. Nasıl yapıyorduk ya o triangle'ı? Sanırım onun bizim üstümüzde olması lazım. Al bakayım kardeşim beni yere. Al hadi, izin veriyorum. Bak her zaman izin vermem ha. Al beni yere.
La oğlum alsana beni yere. Kafanı kırdırma, kafanı kırdırma, kafanı kırdırma. Al işte beni yere. Süre gidiyor lan, süre gidiyor. Ben sana kaç elli bin dolar mı verdim buna? Bana bu hareketi öğretsin diye. Hadi alsana lan beni yere. Bir daha kaptık. Bir daha yapmamız lazım abi, süre gidiyor. Vallahi boşa gidecek elli bin dolar. Belki de daha fazla verdim. Ulan, ulan o para bir boşuna gitsin. Bir boşuna gitsin. Var ya, U F C'de yemin ediyorum ilk dövüşümü seninle yapar. Seni U F C'den şutlatırım. Seni öyle bir döverim ki evire çevire. Dana White seni kovar. Söyleyeyim. Hadi. Lan on yedi saniye kaldı lan. Yaptık. Acaba bu mu? Bu değil ki. Bu mu? Evet bu. Buymuş sanırım. Abi yapamamışız ki. Yeni hareket açılmadı diyor. Senin yazdım lan seni bir kenara Misha Çirkinov. Sen bana bu hareketi yaptırmadın ya. Seninle U F C'de görüşeceğiz oğlum. Bölümümüzün son dövüşüne geçiyoruz. Rakibimiz bir boksör. Bakalım güreş defansı nasıl? Yani boksörsün ama bakalım Mirakel'i takedownlarını savunamadın. Ee, naneyi yedin kardeşim. Şimdi sen naneyi yemedin mi diye sorarlar adama. Ki naneyi büyük yedin kardeşim. Boksörsün ama yani Mirakel karşısında bu takedownları savunamazsanız başınız büyük dertte demektir. Ve crucifix'e de aldık gibi kaçmayı başardı. Ama ben bu dövüşte bir crucifix istiyorum. Böyle yerlerde vuruşlarımızı etkili kullandığımız, belki de vuruşlarla bitirebileceğimiz bir maç olabilir mi acaba? Güzel vuruşlar geliyor. Of. İlk round'dan bitirişe ulaşabilecek mi? Ve çok büyük hasar verdik abi. Gözüne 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 gözüne. Bu sefer üstüne geçelim. Bir de kan kartalı gelir mi hocam? Kan kartalı gelirse tadından yenmez. Of. Güzel vuruşlar. Rakip kapandı. Sıkı sıkı tutuyor Mirakel'i. Sıkı sıkı tutuyor. Yani çünkü bu adam heh, böyle kafasını kaldırırsa yani biliyor başına ne geleceğini biliyor. Uf, bir de dirsek gelir mi? Oh, oh. Of, yanağı yarılmış. Rakibimizin yanağı yarılmış. Abi arkanı dönmeyeceksin. <laughs> Bu adama ne yap et? Arkanı dönme. Arkanı dönme. Kafanı parçalar bu adam. Evet. Acilen kalktı rakibi. Acilen kalktı. Dönmeye çalışıyor. Döndü gibi ama full mantı alacağız abi. Vuruşlarla bitirebilir miyiz acaba yerde? Of. Yani bu adam kardeşim kene gibi. Yapıştı mı bırakmaz. Yapıştı mı bırakmaz. Yine, yine arkasını döndü. Yine arkasını döndü.
Rakip kıvranıyor. Üstüne atmak için elinden geleni yapıyor ama uf, o dirseği yedireceğim oğlum sana. O dirseği yedireceğim. Kalk. Kalk Mirakel. Vuruşlara devam. Vuruşlara devam. Of, o yanağında şu anda bir delik oluşmuş durumda. Adeta bir kara delik oluştu. Ve çevirdi. Çevirdi. Biz de dönebilecek miyiz? Dönemedik. İlk round böyle bitecek gibi gözüküyor. Rakip de ayağa kalktı ama görüyorsunuz felaket. Hatta gözü kapanmış gibi yavaştan çok büyük hasar verdik. İkinci roundda başladık hocam. O yumruklar hemen boksunu kullanmak istiyor ya. Tabii ki yere inmek istemiyor rakip. Ee, başına neler gelebileceğini gördü. Bir fragmanını izledi adeta. Bir önceki bölümde başına neler gelebileceğine dair bir fragman izledi. Of! Mükemmel, mükemmel abi. Harika da yer aldı. Şimdi kalktı kafasını patlatmak için. Of of, vuruşlar geliyor. Vuruşlar geliyor ve bitirdi. Bayılttı rakibini. Daha fazla dayanamıyor. Yani bu adam ne böyle? Bu adam <laughs> ne böyle yok ediyor. Öne geleni yok ediyor. Yani W F A başkanı. Kardeşim gör adamı, gör gör. Bak ne hale getirdi senin adamı. Follaş etti adamı. Görüyorsunuz burada arkeoloji çalışması yapıyor ya resmen Mirakel. Orada görüyorsunuz bir kara delik var. Orayı iyice açmaya çalışıyor. Of. İnanılmaz. İnanılmaz. Yani şu sahne gerçekten rakibinin üstüne çıkmış. Yani boğazına böyle sarılmış. Yumrukları böyle tak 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 suratına suratına. Çok acımasızca bir bitiriş. Umarım W F A başkanı artık aklını başına toplar ve bu adam artık kemer maçını verir. Yani hak ediyor kardeşim. Acayip geliyoruz hocam. Acayip geliyoruz. Videomuzu da burada bitirelim. Mükemmel bir bölüm oldu. Mükemmel bitirişler yaptık yine. Serinin devamı için bol bol like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir de videoyu hype'larsanız mükemmel olur. Kanala destek olmak için abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için ise kanal bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.